Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugünkü videomda Xiaomi Mi on iki T alınır mı, alınmaz mı? Ne tür eksikleri var, ne fazlası var, onu, onu konuşacağız. Onun hakkında konuşacağız diyeyim size direkt. Yani telefon hakkında konuşacağız bu videoda. Hem bir T D M, e, gameplay de atacağız. T D M'de bir V S de atacağım. E, T D M'in testini göstermek için de size hatta hazırdan yavaş yavaş odayı kurayım. Fazla ciddi de oynamayacağım. Bilginiz olsun. Sadece size göstermek için, telefonu performansını görün diye göstermek için. Bu arada üç nokta üç bu telefon yüz yirmi F P S desteği gelmedi. Nasıl gelmedi bilmiyorum ama telefon yani diyorum ya doksan F P S bu telefon şu anda. Ee, bakalım biz yerel sohbetten direkt birini bulayım. Gelsin. Bir gelsin bayrağı. Ah, biri geldi. İlk geleni alalım. İlk gelenle bir tane başlayayım. Telefonu doksan F P S şu anda. Zaten oyuna girdiğinde de göreceğiz. Yani bu telefonla kısaca size nasıl anlatayım. Direkt pille başlayayım önce isterseniz. Pili çok çok iyi gidiyor. Yani pil için alacaksanız pili hayatta sizi üzmez. Öyle söyleyeyim size. Yani ben bu telefonu sabah şarja takıyorum. İşe gidiyorum. Akşama kadar beni götürüyor. Akşam saat sekizde dokuzda işten geldiğimde video çekmeye başlıyorum. Saat böyle bir ona falan kadar. Ee, saat ona, gece bire kadar kesinlikle pilimde hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Gece bire kadar diyorum. Sesi biraz kısayım. Kendi sesimi duyabileyim. Gece bire kadar, e, kesinlikle hiçbir sıkıntı yaşamadan telefonu kullanabiliyorum. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Bir de ben telefonu yüz yirmi hertz'de kullanıyorum. Abi de ayarları göstereyim size. doksan F P S'te kullanıyorum. E siz eğer bu telefonu altmış hertz'e çekip ayarlardan da altmış F P S'i seçerseniz bayağı bir süre, ben bilerek bu arada vurmayayım dedim de gene vurduk gitti, bir şey olmaz. Bu telefon hayatta sizi üzmez pil konusunda. Eğer, e, ben oyun oynamam diyorsanız, fazla da telefonla uğraşmam diyorsanız, sadece konuşmak için falan. Gerçi bu telefon o tür şeyler için alınmaz da. Sadece o tür şeyler için alacaksanız bile bunda da M yirmi dört oynayalım, bir şey olmaz. Hmm, nerede bizim kayma? M yirmi dörtte kaymalı oynarsın. Yani sadece günlük kullanacağım diyorsanız tele-, günlük sizi telefon iki üç gün çok rahat bir şekilde götürür. Yani ondan bir şüpheniz olmasın. Attım o yumruğu. Attım, kaçamam, kurtulamam. Yani telefon sizi çok rahat götürür. Bir de eğer bak üstte ben normalde performans modunda kullanıyorum. Kayıt açarken açmadım performansı. Aa bak bu pil tasarrufu. Pil tasarrufu modu, aa, bu da performans modu. Performans modu değil de pil tasarrufu modu. Aha adam geldi. Pil tasarrufu modunu açarsanız eğer telefonda, yani oyun oynasanız bile dört beş saat sizi götürür. Ama oyun oynamazsanız yani dediğim gibi iki üç gün götürür. Ben mesela performans modunu alıp oyun oynuyorum.
Niye çıktı ya? Ben mesela performans modunu alıp oyun oynuyorum. O yüzden şarj beni o kadar götürmüyor. Yani, e, böyle iki üç saat götürüyor. Bazen dört saat götürüyor performans modunda. Performans modu kapalıyken beş altı saat. Yani pil tasarrufu modunu açtığımda bir de altmış hertz'e çekip telefonu ayarlardan da altmış F P S'i çektiğimde çok rahat böyle bir günümü götürecek, e, bir günümü diyorum ya. Bir altı yedi saatimi götürecek şekilde bana telefon rahatlıkla oyun oynatabiliyor ki ben buna sayı sanmam. Bu, bu adam oynamayı da bilmiyor ya. Ben M yirmi dörtçü değilim, M dörtçüyüm ama gene iyi oynuyorum. Heh, gel gelelim telefonun kamera performansına. Kamera, kamera performansı mükemmel. Yani cidden abartıyorsun diyeceksin ama mesela arkadaşımda Mi on T Pro vardı. Onun kamerasına bakıyorum. O da yüz yirmi doksan F P S'ti. Ama işte kamera performansına bakıyorum. Ee, nedir ismi? Kamera performansı bunun kadar değildi. Bu da yüz sekiz megapiksel kamera var. Onda da yüz sekiz megapiksel kamera vardı. Ama bunun yüz sekiz megapiksel kamerası yani böyle gerçekten bayağı iyi. Yani abartmıyorum. Mesela iPhone on bir ile kapıştırdım. iPhone on bir ile kapıştırdık daha doğrusu. iPhone on bir bunun yanından geçemedi kamerada. Mesela fotoğraf çekilmedi. Video çekilmede iPhone on bir daha iyiydi. Ama, e, fotoğraf çekilmede iPhone on bir bunun yanından geçemedi. Size kısaca öyle söyleyeyim. Yani bir de çok uzakları, e, netleyebiliyor bu telefon. E, mesela iPhone on birde uzaktaki bir arabanın plakasını, fotoğrafını çekiyorum, yakınlaştırdıkça piksel piksel oluyordu, netlemiyordu ama bunda yapay zeka desteği var mı yok mu bilmiyorum ama netliyordu o şekil. Mesela, e, işte tahmin edebiliyordu, netleyebiliyordu, o renkleri tam verebiliyordu işte o yakınlaştırdığımızda, zoom yaptığımızda herhangi bir bozulma olmuyordu. Yani kamera performansı mükemmel derecede, sizi üzmeyecek derecede öyle söyleyeyim. Ya, oyun için nasıl? Oyun için söyleyeyim. Ya oyun için bence gayet iyi. Ya sadece pil tasarrufu modunu açıp, işte dedim ya, piliniz yetmiyorsa pil tasarrufu modunu açıp altmış hertz'e çekerseniz eğer, bir de altmış F P S oyundan çekerseniz Erangel'da ara sıra droplar giriyor. Ben denedim. Ara sıra bazen droplar girebiliyor. O da normaldir. Yani ben pek bir absürt bulmuyorum. Drop girmesi normaldir. Ee, ama Livik'te herhangi bir sıkıntı olmadan oynayabiliyorsun. Livik'tir, Nusa'dır. Bu iki haritayı nedense küçüktü bu iki haritalar. Ben daha da çok kasar diye bekledim. Bu, bu iki haritada neredeyse hiç kasmadı. Ama Livik Erangel oynadığım zaman Erangel büyük harita olmasına rağmen Erangel'da droplar girmeye başlıyordu oyunda. Mesela ara sıra drop giriyordu. Ara, ara sıra takılıyordu yani. Öyle bir şey olmuştu, size söyleyeyim. Ee, pek de böyle tür şeylere takılmıyorsanız sizin için pek bir etki etmez doğrusu. Ama ben çok takılıyorum bu tür şeylere. Zaten otuz F P S'ten bir anda doksana geçtiğim için böyle ufak bir takılma bile, ufak bir, e, donma bile istemiyorum açıkçası. Ya vuralım bunu da. Aha, yumruğa geliyor.
Yumruğa geliyor diye göz atacaktım da atamadım. Pek bir sizi üzmez. Ama pil tasarrufu modunu açmazsınız mesela. Sadece altmış hertz'e çeker, altmış F P S'te oynarsınız. O zaman hiçbir sıkıntı yaşatmadan size rahat oynatır.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Yani onun garantisini veriyorum size. Ulan gel yiyeceksin bir yumruğu. Oyun konusunda dediğim gibi bu şekilde altmış hertz'e çekip altmış F P S'e verdiğinizde hiç kasma donma olmadan oynarsınız.
Reloading!
Pili de sizi götürür. Yani telefonda gel gelelim bir de doksan F P S desteği var. Ben yüz yirmi hertz'e yüz yirmi, e, F P S desteklemediği için doksan F P S oynuyorum bu telefonda. Bu gayet de rahat oynuyorum. E, bir de ara sıra böyle sinirlenince bazı V S'lerde ciddi oynayınca performans modunda çalıştırıyorum. O zamanlar daha sağlam vuruyor. Çok sağlam vuruyor. O zamanlar size birazdan atacağım M dört V S'sinde gösteririm onu. İyice bakarsınız. Yani telefonun tek sıkıntısı ısınması yani. Telefon ısınma konusuna gelelim. Tek telefonun tek ve tek sıkıntısı ısınma. Yani bazı YouTuber'larda gördüm. Yani isim vermeyeyim şimdi de telefon hiç ısınmıyor diyor. Isınma falan yok diyor. Ya kullanmayan bilmez, ben oyun oynuyorum. Bak şu anda bile yazın ortasında Temmuz ayındayız. Ee, telefonda acayip bir ısınma var. Ne yalan söyleyeyim, telefon ısınıyor. Ama işte öyle kasmamış, dropmuş, donmaymış. Yani dediğim gibi yüz yirmi hertz'de doksan F P S'te oynuyorum. Ufak bir drop bile girmiyor. Tek sıkıntısı elim terliyor. Onun için de parmaklık aldım. Parmaklık kullanıyorum. Yani bir de soğutucu sipariş ettim. Soğutucum da yolda geliyor. Soğutucuyla kullanacağım hatta. Yani sizi rahatsız etmez. Öyle söyleyeyim. Sizi nasıl rahatsız etmez? Kasma konusunda rahatsız etmez. Ufak bir drop bile tekrardan girmez. Sadece tek sıkıntısı kasınca böyle ben elimi arkaya vurunca böyle arka simsicak olunca bana biraz tuhaf geliyor. Biraz takıntı gibi bir şey oluyor. Size öyle söyleyeyim. O yüzden ben sıcak oynayamıyorum. Ya sıcak telefon, sıcak, ısını, ısınan telefon istemiyorum diyorsanız bu telefondan uzak durursunuz. Almazsınız bu telefonu. Size öyle söyleyeyim. Ee, tek sıkıntısı ısınma. Onun dışında oyun içi T D M'de nasıl? Ya ben T D M'de hiçbir eksiğini görmedim. Arkadaşlar Mi on T Pro vardı. yüz kırk dört hertz. Bu telefon yüz yirmi hertz. Bu ondan daha iyi, ben size söyleyeyim. Dümdüz mermi atıyor mu? Ya iPhone kadar olmasa da düz mermi atıyor. Aim'i kafaya doğrulttum mu? H S atabiliyor yani telefonda. O konuda bir sıkıntı yaşamadım. Ya şimdi birazdan da ben buraları geçeyim. Zaten büyük ihtimal yeneceğim bunu da. Ya sonuca direkt bu, bu V S'nin sonucuna geçelim. Ondan sonra da T D M V S'si, M dört V S'si atacak birini bulurum. Bir M dört V S'si de atarız. Ee, bir size gösteririm M dörtte nasıl tepki veriyor, nasıl iyi mi. Bootcamp testi de bir sonraki videoda gelecek. F P S sayaçlı video bir sonraki videoda gelecek. F P S sayacını da açıp bir sonraki videoda oynayacağım. O videoyu da yarın atarım büyük ihtimalle. O videoyu da takipte kalmayı unutmayın. Sağlam.
F P S sayacı açıp video atacağım. Bir de bootcamp testi bir video atacağım. O iki videoyu da kaçırmayın. Şimdi biz bir T D M testi yapalım. Direkt aradan T D M testini çıkartalım. Siz de görün M dört vuruşlar nasıl, nasıl bir T D M'de tepki veriyor telefon. Öbür detayları sonra gösteririm. On beşe on üçe indik. Hiç M yirmi dört hiç kanat oyuncusu değilimdir ama işte oynadık bir şekilde. Dümdüz değil iPhone'daki kabak şu, şu şekil düz değil. Bak şu şekil iPhone düz atar scope kapalıyken. Bu o şekil bir düz atmıyor. Düz atıyor mesela, bakın mermi izlerini göstereyim. Düz atıyor mesela, bu ovaların içinde atıyor. Ama hafif sıyırmalar da oluyor. Hafif saçılmalar da oluyor. Ama kafaya tuttum eğimi H S atabiliyor. Önemli olan da bir yandan da joystick. Bak mesela bir H S attım. Eğimi kafaya tuttuğum için. Eğimi kafaya tutarsanız H S atar, o konuda şüpheniz olmaz. Tabii gel bu çantaya atalım, çanta sinir bozuyor ben. Burada ses geliyor. Sağlam oynuyor, sağlam oynuyor da biz ciddi oynamıyoruz ki. Oha. Hile bu arada ha. Yani öyle vurulmaz ki. Hiç mi mermi kaçırmıyorsun? Hiç mi mermi kaçırmıyor bu çocuk ya? Bak mesela eğimi kafaya tuttuk mu H S attırıyor. Konuda bir şüpheniz olmaz. Aa doğru, bak ben bu ayarları yapmayı unutmuşum. Bu ayarları yaparsanız mermi daha isabetli, daha düz gidiyor. Daha çok H S atmanız olanaklaşıyor. Heh. Karakteri yakınlaştırmanız lazım T D M'de. Klasikte karakteri uzun, e, uzaktan bakış açısı seçin. Gördüm. Bak attım aradan S'yi. Bak. Yani bu çocuk hile değilse yani. Bilmiyorum.
Biraz da verse videosu gibi oldu da. Saat kaç? Saat gece on iki. Oha bak kask yeleğe bak benim. Bak canımı görüyor biliyor bak. Bak nasıl vuruyor görüyorsun zaten. M S'im de yok diyeyim, M S'im var o yüzden. Bak. Vuruşuna bakın adamın. Görüyorsunuz nasıl vuruyor da. Canı bir bu arada çocuğun da. Gecenin on ikisi sağlam da oynayamıyoruz, ciddi de oynayamıyoruz. Ciddi oynasam yeryüzünde bırakmam bunu da. Oynayamıyorum ha. Gece saat on iki olmuş. Uykusuzum. Sabahın sekizinde kalkıyoruz işe. Akşam dokuzda geliyoruz eve. Önce yemektir, hazırlanmadır. Köşemden geldi. Ben de hasar vurdum da o daha çok vurdu. Kaçılmaz bak. Attım bu E S'yi, oturursun yere. Attım bir E S'yi. Çocuk kesinlikle temizdir bu arada. Yallah. Bak. Bir tane de o tam vuruşa. Başlarda gerçi ciddi oynamadım. Başlarda ciddi olsam bir ihtimal vardı da bak. Şu an çevirme ihtimalimiz çok zor.
Vuruş da vuruş olsa yani inandırsa biraz bizi kendine de. Bak. İzleme değil de aimbot var. Röntgen yok mesela, yani röntgen gibi vurmuyor da. Röntgen gibi vurmuyor ama tam böyle bir aimbot var bu çocukta bak. Kaskıma bakın sıfır.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Video süresi de biraz uzun oldu ama gördüğünüz T D M'den nasıl performans veriyor. Bootcamp testi bir de F P S testi yakında gelecek. T D M testini çektik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.